Ayancık'tan kalktım, geldim buralara. Burada bir dostum var, her zaman burada. Oturdum mekanına, çay simit da. Kopamadım, gidemedim buralardan da. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Güneşin batışı seni de aldı. Sen şimdi yoksun ya, yüreğim yandı. Seni alıp da ben gideceğim. Ardından artık gözyaşı dökeceğim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum sevgilim.
Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.